Gençler hoş geldiniz kardeşler. İyi misiniz?
Necmettin Yılmaz isminde bir öğretmen kardeşimiz görevini Urfa'da ifa ederken bizim memleketimize gelirken yolda kimliği belirlenmeyen kişiler tarafından alıkonmuş. Bu konuda devletimizin güçleri, asker, polis mücadelelerini veriyorlar. Onlar maddi dua ediyorlar. Biz de manevi bir dua edeceğiz. Yani empati yapacağız. Kendimizi o arkadaşımızın yerine koyalım. Onun annesi babası olalım bir an için. Yani birimiz, hepimiz, hepimiz bir kişi için olalım. Bu vesileyle bizim aldığımız haberlere göre kardeşimiz inşallah salimen kurtulmuştur.
أولئك عنها مبعدون وعدا علينا.
والندامة للغافلين والجنة للموحدين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واعف عنا يا رحيم، واعف عنا يا كريم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا. Polislerimize, polislerimize, güvenlik kuvvetlerimize, idarecilerimize yardım eyle ya Rabbi. Tüm ölmüşlerimizin ruhları için, şehitlerimizin ruhları için, bu kardeşimizin necat bulması, hürriyetine kavuşması için, Allah rızası için El Fatiha.
Biz sadece sorumluluk sahibi insanların lütfen sosyal paylaşım sitelerinde biraz daha duyarlı olmasını talep ediyorum. Hassasiyetinize size teşekkür ederim. Ben yani bu 2 gün önce Face'te bunu paylaştığımda Gümüşhane'nin bütün medyası aradı ve yani aynı paylaşımlar yaptı. Ben Gümüşhane medyasında bu noktada çok teşekkür ediyorum.
Başkanım, babayla görüştünüz dediniz. İyi haberi aldı dediniz.
Şimdi baba ile görüştüm.
Hayatta olduğuna dair.
Baba diyor ki şu anda Ankara'da sivil toplum kuruluşlarının görüşme halindeyim diyor. Bana oradan o evladımın hayatta olduğuna dair bilgiler geldi diyor. Ama tabii bunları paylaşamıyoruz.
Evet.
Çünkü malum bölgede bir sıkıntı dönem var. Yani işte inşallah yani biz dua ediyoruz. Yani o inşallah.
Bayrama kavuşması bekleniyor. Teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun.